Selamlar. Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'ın konuşması var. Piyasalar bugün, hani piyasaların gözü kulağı bugün orada olacak, öyle söyleyelim arkadaşlar. Powell'ın, Merkez Bankası Başkanı Powell bir konuşma yapacak ve bu konuşmasında da para politikasına değinecek. Bakalım nasıl bir politika izlenecek, yani nasıl bir konuşma yapacak. İşte güvercin konuşması yapması bekleniyor. Hani biz şahin duruşumuz var ya, orada da bir güvercin beklentisi var. Güvercin duruşu beklentisi var, öyle diyebiliriz. Şimdi dünden beri e, tabii altında bir hareketlilik var. Peki neler oluyor? Buraya da bir bakacağız. Diğer taraftan şimdi Powell'ın konuşması önemli. E, bunu bekliyoruz. Fakat bunun yanında şimdi bu konuşmanın arkasından altının bir miktar daha yükseleceği de aslında bekleniyor. E, aslında bunun tabii altına yatan e, başka şeyler de var. Mesela bu hafta işte biliyorsunuz Şubat sonu itibariyle en geç artık bu e, görüşülen e, teşvik paketiyle alakalı yavaş yavaş hatta onaylandı, içeride bir şekilde anlaştılar gibi bir e, görüş de var. Hafta sonuna doğru, yani Şubat bitmeden bu teşvik paketinin e, hani çıkmasını bekliyoruz, öyle diyelim. E, çünkü e, şu anda hani bu e, dediğim gibi yani görüşmeler yapı, yapılıyordu zaten Şubat sonuna doğru e, başlamıştı. on altı Şubat itibariyle Biden söylemişti, yani görüşmeler resmi anlamda başlayacak diye. Dolayısıyla da hani bunlar böyle bir neticeye bağlandı. Şu anda gelen bilgi bu neticeye bağlandı. İşte hafta sonu Şubat bitmeden de bir şekilde e, resmi olarak da geçmiş olacak ve onaylanmış olacak arkadaşlar. E, peki bunlar ne demek anlamına geliyor? Şimdi e, ekstra bir teşvik paketi, yani ekstra bir teşvik paketi derken şu an rakamı çok iyi bilmiyoruz ama hani bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir teşvik paketinden bahsediyoruz. Bu rakam biraz daha düşük de olsa önemli değil. Yani neticede bir fazla para çıkacak ortaya. Yani biraz daha para basılıyor olacak. Bu fazla para basılıyor olmasında biliyorsunuz enflasyon beklentileri şu an korkunç şekilde yani artmış durumda. Artık piyasalar bu enflasyon beklentisini yavaş yavaş satın almaya başladılar. Öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu enflasyon beklentileriyle beraber de işte Powell'ın konuşması, paketin çıkması ve enflasyon beklentileriyle beraber de altında zaten hani iyice bütün emtia fiyatlarının içerisine baktığımız zaman altın bir türlü yükselmiyordu. İşte artık fiyat almayan, yükselmeyen altında da yavaş yavaş yükselişler olacağını söyleyebiliriz. Şimdi biraz daha şeye gidelim arkadaşlar. Biraz daha şu altına bakalım. E, dünden beri ne oldu diye baktığımız zaman işte enflasyon beklentileri var. Bakın mesela dün e, dolar endeksinden bahsediyorduk. Dolarda çok büyük bir değer kaybı var. Yani doksan birlere kadar bir gitti, doksan bir binlere kadar yavaş yavaş geldi. Dün hatırlayacaksınız e, Yayını yaptığım, yani yine bu saatlerde dolar endeksi doksan bin dört yüz civarında filan hareket ediyordu. Sabah saatlerinde doksan bindi. Şu saatlerde yine saat şu anda on bire geliyor. Şu saatlerde doksan binin de biraz altına geldi. Yani e, hani dünyada da böyle hani dolarda bir ciddi değer kaybı var. Bu şu demek oluyor aslında, işte bunlar teşvik paketiyle para basacaklar. E, ekstra ekstra paralar ve ekstra ekstra fazla enflasyon. Ya ne kadar para o kadar değersizleşiyor anlamına da geliyor. Böyle bir beklenti var. Dolayısıyla da hani dolarda da burada dolar endeksi de tüm para birimleri karşısında, yani tüm para birimleri karşısında ee, bir tek içeride T L'de şu anda bir hareket olmadı. Ona da değineceğiz birazdan. Ee, işte bütün aklınıza gelecek bütün para birimleri karşısında dünyada bir değer kaybediyor. Ekstra para basılacağı teşvik paketlerinden dolayı. Şimdi buna karşılık tabii tahvil faizlerinde, yani on yıllık tahvil faizlerinde bu hafta ciddi bir yükseliş olmuştu. bir otuz sekizlere kadar çıkmıştı. Biraz düştü ama şu anda yine hala yüksek. Yani bir otuz yedide şu anda ben şu yayını yaptığım saatlerde e, rakam bir nokta otuz yediyi gösteriyor. Şimdi şöyle diyebiliriz, şöyle bir yorum yapabiliriz buna. Şimdi siz paranızın değerini korumak için faizi yükseltmek zorundasınız. Aynen bizim Türkiye'de de yaptığımız gibi aslında. Burada da hemen hemen aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Faizleri yükselttikçe paramız değer kazanıyor. Burada da işte tahvil faizleri, on yıllık getiriler işte yükseldikçe, yani faizi yükseltirseniz orada doları biraz desteklemiş olursunuz gibi bir durum var. Ama bu tahvil faizlerindeki beklenti de bir yere kadar. O bir yerden sonra da arkadaşlar bunun yükselmesi çok kolay değil. Şöyle düşünün, biz de içeride şu anda politika faizimiz yüzde on yedi. Peki biz e, paramızın sürekli e, şöyle düşünün, değer kaybının olduğunu düşünün. Değerlendirmek için ne yapacağız? Faizi yükseltiyor olmamız lazım. E, biz zaten yüzde on yediye getirdik diyelim ki faizi. E, biraz daha e, şey yaparsam, değer kazanmasını istiyorsak ne yapacağız? Faizi biraz daha yükseltmemiz gerekecek. Peki nereye kadar yükseltiriz bu faizi? Yani kalkıp da işte yüzde kırklar, yüzde elliler yapacak halimiz yok. Yani belli bir noktaya gider. Hadi on sekiz oldu, yirmi oldu. Gerçi iki sene önce yirmi yedileri falan da görmüştük. O da ayrı bir hikaye. Yani yüzde yirmi yedileri de yakalamıştık e, faiz oranında. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu faiz artırımı da çok kolay olmuyor. E, çünkü e, şöyle bir durum oluyor. E, yani siz faizi yükseltiyorsunuz ama bir taraftan da bu kadar para basıyorsunuz. Yani işte yani biraz suni de bir yükseliş anlamına geliyor. Çok da talep e, görmeme ihtimalinin yüksek olacağını söyleyebiliriz. Ama neticede şu anda tahvil faizleri bir otuz yedide, dolar endeksi de doksan binin altına gelmiş durumda arkadaşlar. Şimdi e, Şu an yapılan hani bütün artık hani hep enflasyon beklentisi, enflasyon beklentisi derken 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 bu yavaş yavaş artık altına da yavaş yavaş yansımaya başladı. Tam da teşvik paketinin çıkmadan e, birkaç gün önce, yani artık çünkü eli kulağında bekliyoruz çıkmasını. Dolayısıyla hani e, bütün emtia fiyatlarına dediğim gibi baktığınız zaman hani yükselmeyen tek e, emtia hemen hemen, yani birçok emtia var işte biliyorsunuz, kıymetli maden, enerji, tarım, ondan sonra yani işte şu an hani aklıma gelenleri sayıyorum, önümde tablo açık değil. Bunların hepsine baktığınız zaman işte hepsinde ciddi bir yükseliş var. Kıymetli madenler arasında ve diğer tarımları da içerisine koyduğunuz zaman hepsinin içerisinde yükselmeyen hemen hemen tek şey altındı yani. Altın hani bir türlü tepki vermiyordu. Onun farklı farklı yerlerde işte sebeplerinden hep bahsettik bugüne kadar. Aslında olması gereken seviyenin bu olmadığından hep bahsettik. E, şimdi yani o kadar hani enflasyon beklentisi artık has safhaya geldi. Zaten enflasyonun hani içerisindeyiz, alasının içerisindeyiz. E, her şeyin fiyatı son derece hızlı bir şekilde yükseliyor ki bundan sonra daha da fazla yükselecek arkadaşlar. Elinize attığınız her şeyin fiyatının yükseleceğini düşün. Yani çok basit yani hani yiyeceğiniz, içeceğinizden, gezeceğinizden, e, her şeyden, yani sadece e, emtia mal olarak değil, e, belki soluduğumuz havanın bile fiyatı yükselecek diyebiliriz. Yani enflasyon bu demek, fiyatları zıplatacak anlamına geliyor. E, bunun karşısında altında e, yerinde sayacak hali yok. Bu kadar beklenti varsa ki bunun büyük bir kısmı zaten gerçekleşiyor. İşte altında yavaş yavaş piyasa bunu evet ya nihayet, yani nihayet evet ya, yani işte burada da enflasyon beklentileri var. Biraz da artık da neticeleniyor. Teşvik paketi de çıkıyor. Ha, daha fazla para basılacak. Bak bütün emtiaların da fiyatı yükseliyor. Biz niye burada tek başımıza kaldık? Ya da altını biz niye burada yalnız bıraktık filan. Yani hani şu anda davranış modeli neredeyse hani hakikaten piyasanın bu şekilde ve altında bin sekiz yüz doların hemen üstüne attı. Çünkü artık bu, bu anlattığım kesin gerçek gibi bir şey. E burada altın bin sekiz yüz on dolara çıkınca şu anda bin sekiz yüz on dolarda alt, ons altın. E, içeride tabii ki gram altıncıları sevindirdi bu durum. Gram altında bir miktar yükseldi. dört yüz sekiz dört yüz on bu civarlarda. Tabii içeride kur da etkili bakın. Yani ha şimdi gelelim dolara. Şimdi dünyada bu kadar dolar değer kaybederken normalde bizim şu anda kurumuzun gerçekten hani geçen de yayında da bahsetmiştim. altı seksen beşlerde falan olması, hatta hadi seksen beş olmasın da altı doksanın altında olması gerekiyordu. Zaten altı doksan beşlerden hatta doksan dörtlerden döndü, e, geldi buralara çıktı. E, şu anda yedi sıfır iki. E, hatta şöyle bakalım, çünkü sabah saatlerinde biraz daha, evet yedi sıfır beşe kadar yükseldi. Yani şu yayın saati, e, saat şu anda on bire geliyor. yedi sıfır beşe kadar yükseldi. Şu an yedi sıfır iki ama yukarı yönlü hala bir şey var. Yani Yani yedinin hemen üstünde, yediden aşağıya inmek istemiyor. Peki neden endeks bu kadar dünyada dolar kaybederken ne kadar buralarda tutunuyoruz? Zaten geldiğimiz sekiz elli dörtlerden geldiğimiz noktalar burası. Ama bu aralar bir şey oldu mu? Olmadı. Merkez Bankası faizi sabit tuttu mu? Evet, sabit tuttu. Aslında doları buradan aşağıda yukarı götürecek bir şey yok. Zaten yatay seyirde olması gerekiyor dedik. Merkez Bankası zaten bunu açıkladığı zaman altı doksan altı seviyelerindeydi filan. Şimdi bu burada da biraz açıkçası hani bizim işte biliyorsunuz bir dün itibariyle özellikle dün ve evvelsi gün, yani iki gündür siyasi arenada bir takım söylemler var. Bu siyasi arenadaki söylemlerden dolayı da E, açıkçası biraz burada işte doların e, yedilerin üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü işte bir e, Merkez Bankası rezervlerimiz konuşuldu. İşte dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın konuşması vardı. Merkez Bankası döviz rezervlerine değindi. İşte bir takım şu anda e, farklı işte muhalefet tarafından yapılan açıklamalar var. Karşılığını e, veriyor şu anda e, İktidar Partisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bunu karşılığını veriyor bir şekilde e, ve bu atışma da hani biraz böyle şey oldu. Yani burada birazcık azıcık böyle alevlendirdi burayı diyebiliriz. E, oradaki böyle o söylemler, siyasi atışmalar bizim için çok önemlidir bu arada. Hani ülkedeki her zaman siyasi arena, e, hani siyasi istikrar bizim gibi kırılgan ekonomilerin çok kırılgan olduğu yerlerde inanılmaz önemlidir arkadaşlar. E, bu nedenle de dolar yedi sıfır dört sıfır beşlere kadar çıktı. yedinin altına endeks düşmesine rağmen düşmüyor. Halen de düşmüyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. E, peki başka ekleyeceğimiz e, önemli bulduğumuz, evet dediğim gibi çok da bugün yayını da uzatmak istemiyorum. En önemli bulduğum gündem maddelerinden bir tanesi buydu. E, Powell'ın bir konuşmasını diyeceğiz. Bu hafta önemli bir olacak. Altın açısından çok önemli bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Powell'ın bugünkü açıklamasını takip edeceğiz. Yapacağı açıklama altını hareketlendireceğini bekliyoruz. Ve teşvik paketi artık içeride hani e, üzerinde anlaşılmış görünüyor ve dolayısıyla da Şubat bitmeden bu teşvik paketinde onaylanması gerekiyor. Bu şekilde beklentilerimiz var. E, piyasanın da beklentileri bu yönde arkadaşlar. Altının da artık yavaş yavaş e, yani hak ettiği yere geleceğini e, söyleyebiliriz. Ha bu ne kadar çıkar? Hani onu bakın onu sormayın bana. Ne kadar çıkar onu e, kestirmek çok kolay değil. Yavaş yavaş indiği gibi yavaş yavaş çıkabilir. Hızlı bir yükseliş gösterebilir ama yani kademeli kademeli çıkacağını e, düşünüyorum ben bir çıkışa geçerse. Zaten bin sekiz yüz altmış dolarlardan bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yetmiş dolarları kıramıyorlardı. Yani ilk çıkacağı yerler hızlı bir yükselişte oralar olacaktır diye düşünüyorum. Fakat gram altın cephesine baktığımız zaman içerideki dolar kuru da çok çok önemli olacak arkadaşlar.
E, çünkü içeride dolarda bir düşüş olursa e, gram altıncılar çok da böyle onsun hani destek alacaklar ama içeride kurun da yükseliyor olması gerekiyor ki o istediğimiz e, ya da aldığımız o yüksek maliyetlere bir şekilde erişebilelim arkadaşlar. Yani gram iki taraftan da destekliyor olması lazım. Evet, abone olmayan varsa lütfen hani beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, takip etmek istiyorsanız abone olmanızı beklerim. Hatice Kolçak Twitter adresim, Kolçak Hatice Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Bu arada yorum yapın, yorumlarınızı kesinlikle okuyorum. Tek tek okuyorum. Cevap veremesem de vermeye çalışıyorum ama yetişemiyorum yoğunluğumdan dolayı. Ee, beğeni yapın. Videolar beğenildiği zaman daha ön plana çıkıyor. Amma da çok şey istiyorsun Hatice Hanım diyebilirsiniz ama e, yani işte beğendiyseniz ve emeğe biraz da e, destek olmak istiyorsanız e, buradayız. Peki, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.